Selamlar millet. Öncelikle YouTube kanalıma tekrardan ve tekrardan hoş geldiniz. Ben Cimbek. Ee, uzun süredir sosyal medya içerik üretmiyordum. Fakat son iki üç haftadır şu lanet oyuna o kadar sarmış durumdayım ki yani boş vakitlerimde oyuna girmekten artık telefonun şarjı dayanmamaya başladı. En sonunda artık dayanamayıp P C sürümünü indirip bilgisayarda oynamaya başladım. Ve eminim aranızda benim gibi olan bir sürü arkadaş vardır. O yüzden de sizlerle beraber böyle bir seriye başlamak istedim. Ee, video üretirken aslında amacım ben oyunu araştırıp öğrendikçe sizlere bu bilgileri aktarmak ve oyunun en mantıklı taktiklerini paylaşmak. İşte en ucuz şekilde, en mantıklı şekilde nasıl gelişebilirim, nasıl krallığımı daha da güçlendirebilirim, rakiplerle nasıl savaşabilirim, işte hangi paket almak mantıklı, hangi kumandanı seçmek mantıklı. Bunlardan kısa kısa sırayla bahsedeceğiz ve emin olun videoları izlerken aklınızda herhangi bir soru işareti kalmayacak. Eğer kalırsa zaten yorumlar kısmından hepsini tek tek cevaplayacağım. Hadi çayımızı kahvemizi alalım, videoya geçelim. Şimdi öncelikle size bu oyunun temel basit mekaniğinden bahsedeceğim. Oyunda oynayabileceğimiz iki tema var. Yani oyunda bir şeyler yaptığımız, kendimizi geliştirdiğimiz iki ana tema var. Birinci tema köy teması. Bu köy temasına tamamen aslında basit köy geliştirme oyunlarının hiçbir farkı yok. Tamamen binaları dikiyorsunuz, asker basıyorsunuz, binaların level'ını yükseltiyorsunuz. Buna göre köy gelişim puan alıyorsunuz. Burada unutulan iki önemli detay var. Bundan bahsedeyim. Oyun oynayan arkadaşlar için söylüyorum. Ee, burada birinci kısım muhafız kuleleri. Muhafız kulelerinin level'ını arttırırsanız savunmada işinize yarar. Yani örnek veriyorum, savunma yaptığınız zaman daha fazla asker öldürürsünüz. Bu çok çok işinize yarar bir durum. Diğer kısım da gözcü kulesi kısmı. Gözcü kulesinde de eğer gözcü kulesi level'ını yükseltirseniz daha fazla hem keşif görevi alırsınız hem keşif görevi level'ını hızlı kasarsınız. Keşif görevi level'ını kastığınız zaman da altın kafa kasmaya başlarsınız. Altın kafalarda kahramanlarınızın level'ını arttırırken, daha doğrusu yıldızını arttırırken işinize yarayacak en önemli itemlardan biri. O yüzden altın kafa bu oyunda çok çok değerli. Buna kasmak için de en kolay yöntemlerden biri gözcü kulesindeki keşif görevini yapmak, keşif görevlerini ilerletmek. Ee, köy kısmında çok bahsedeceğim bir şey yok açıkçası. Eğer ki önemli bir detaysa ayrı bir video çekerim onun için. Fakat bizim asıl önemli kısmımız harita kısmı. Yani beni zaten bu oyuna bağlayan önemli kısımlardan biri bu. Öncelikle bu benim köyüm. Ve harita gerçekten çok çok büyük. Yani şöyle bir büyüttüğüm zaman haritayı gerçekten kendimi bile, bile bulamıyorum. Yani şöyle büyütelim. Gerçekten çok çok büyük bir harita. Ve bu haritada sizin ittifakınızla beraber e, ilerleyebileceğiniz, ele geçirebileceğiniz bir sürü bölge mevcut. İşte kasabalara geçiyorsunuz, şehirlere geçiyorsunuz. O şehirlerden buff alıyorsunuz, rıhtımlara geçiyorsunuz. Rıhtım kontrolü alırsanız bölge kontrolünü almış oluyorsunuz vesaire vesaire. Bir sürü detay var fakat çok da sizi sıkmadan kısa kısa bahsetmek istiyorum. Öncelikle Köyümüzden bahsedelim. Bu bizim köyümüz ve burada aslında yapacağımız kısa kısa basit şeyler var. Mesela örnek veriyorum. Ben ordumu buraya konuşlandırdığım zaman bu ordunun kontrolünü sağlayabiliyorum ve bu orduda yapacağım bazı şeyler var. Önemli şeyler. Mesela örnek veriyorum. Burada ne yapabilirim? Herhangi bir kaynak toplayabilirim. Kaynaklardan gelir elde edebilirim. Bu benim ek köy üret-, üretimime ek olacak bir gelir sağlayacaktır. Kaynaklar açısından söylüyorum. Ya aslında size şöyle bahsedeyim. Ben köyde bir şey üretmiyorum. Köyde ürettiğim şey tamamen tırt. Tamamen tüm paramı bu kaynaklardan topluyorum. O yüzden sürekli üç dört ordum kaynak toplamada kalıyor. Ee, bu, bu yüzden çok çok önemli bir detay. Yani eğer ki kaynak toplama yapmıyorsanız bu oyunda gelişemezsiniz. Sürekli ordunuzu kaynak toplaması gerekiyor. Sürekli takip etmeniz gerekiyor. Bunu bulabilmek için yani örnek veriyorum, haritada tek tek böyle gitmenize gerek yok. Arkadaşlar burada çok basit bir yer var. Şu büyüteç işaretine tıklıyorsunuz. Örnek veriyorum, ben ne arıyorum mesela? Ee, odun arıyorum. Seviyede altı olsun. Ara diyorsunuz, size en yakındaki altın seviye odunu gösteriyor. Buradan bu odunu topladığınız zaman askerinizi buraya yönlendiriyorsunuz. Askeriniz köyden çıkıp, yani daha doğrusu o, e, ordunuz köyden çıkıp yoluna gidiyor ve oradaki altın seviye odunu toplamaya başlıyor.
戦術 の稽古をもって端となし。
E, burada önemli olan detaylardan biri şu.
加快步伐。
Bu büyüteç kısmındaki çoğu insanın bilmediği kabileler kısmı. Burada otomatik meydan savaşı açabiliyorsunuz. Bu ne demek? Şu demek arkadaşlar. Buradan türü belirliyorsunuz, e, seviyesini belirliyorsunuz. Otomatik meydan savaşı açtığınız zaman, örnek veriyorum, ben şu an en güçlü ordum okçu ordusu ve kılıçlı birime karşı savaşmak istiyorum. Ve birlikteki minimum birliği de düşürdüğünüz zaman rahat rahat işte on savaş, on beş savaş çıkartabiliyor. Bunun asıl amacı kabileleri kesmek ve kabile farmı yapmak. Benim şu an mesela ne kadar dayanıklım varmış? on dayanıklım varmış. Başlatalım mesela, siz de görün. Meydan savaşını başlatalım. Ayarladım. Birlik seferde diyor. Birliği önce çekmemiz lazım. Hemen onu ayarlıyoruz.
不击败柔然，就誓不 归朝。
Birliği bir şehre geri çekelim. Tekrar otomatik meydan savaşı başlatıyorum. Ayarladık. İki defa saldırabiliyormuşuz şu an. Hemen otomatik savaşı başlatalım. Bunu başlattığınız zaman bu ordu otomatik olarak gidecek. Burada spamlanmış olarak yirmi bir seviye olan kılıçlıyı kesecek. Şehre geri dönecek. Sonra tekrar çıkacak şehirden ve yine orduyu bulacak. Bunu isterseniz on tur on beş tur ilerletebiliyorsunuz dayanıklık puanınıza göre. Ee, bu kısımda önemli olan detay da bu kısımda farklı şehirlere savaşabiliyorsunuz. Farklı, e, insanlarla savaşabiliyorsunuz. Ordunuzda birebir fight atabiliyorsunuz. Hatta şu fight'ı izleyelim kısaca.
让我们一起赶走侵略者。
Biraz güçsüz bir rakip oldu benim için. Benim ordum yetmiş binlik ordu. Karşıda yirmi binlik çok ezik bir ordu var. Zaten iki üç vuruşta yok edecek.
谁说我 不行？
Ordu yavaş yavaş bu şekilde geri dönecek. Burada önemli olan kısım günlük görevlerinizi yapmak, ordunuzu geliştirmek, kaynakları toplamak. Oyunun basit matematiği tamamen bu. Yapacağınız günlük şeyler tamamen bu. Diğer kısımlar spesifik kısımlar. Tabii ki bir sürü etkinlik geliyor, görevler geliyor, yapmanız gereken bir sürü şey oluyor. Bunları yapmak için de bir ittifaka ihtiyacınız oluyor çoğunlukla. İttifakınızla beraber ilerliyorsunuz. Ve aslında tamamen gelişiyorsunuz. Geliştikçe güçleniyorsunuz. Güçlendikçe oyundan keyif almaya başlıyorsunuz. Bakın otomatik çalışıyor. Direkt şurada bir spawn oldu. Direkt buna gidiyor. Bunu kesecek şimdi de. Sonra da şehre geri dönecek.
Mantığı tamamen bu şekilde. Ee, burada önemli olan şey şu.
让我们一起赶走侵略者。
Şimdi bunu çok kişi bilmiyor, o yüzden bahsedeceğim. Sizin şu bayrak alanları içerisindeyken gücünüz ekstra artıyor. Yani örnek veriyorum, savunma yapıyorsanız sizin bayrak içinde olan şehriniz daha güçlü savunma yapacak. Bu bayrak içindeki olan sınır da şu maviyle belirlenmiş sınır. Bu mavi sınır içinde savaşırsanız emin olun ordularınız daha güçlü olacaktır ve savunmada daha çok iş yapacaklardır. O yüzden savaşırken düşmanın bölgesine girmemeye, düşmanın kalesine direkt saldırı yapmamaya dikkat ediyorsunuz. Zaten detaylı savaş videosu gelecek. E, oyundaki savaş kısmı çok çok önemli çünkü ya bu yetmiş binlik orduyu basmak gerçekten çok uzun sürenizi alabiliyor eğer para yatırmıyorsanız. E, bu kısımda ordunuzu heba etmemek için mantıklı saldırılar yapmak gerekiyor ve güçlü saldırılar yapmak gerekiyor. Seferberlik açmak gerekiyor. Kısa kısa bunlardan bahsedeceğiz. E, bu video şimdilik bu kadar olsun. Yavaş yavaş size oyunun detaylarından, gelişmelerinden, etkinliklerinden bahsedeceğim. Zaten bu ilk video olduğu için çok fazla içerik olmayacak. Bundan sonraki videolarda bir sürü yeni içerikler, bir sürü yeni etkinliklerle ilgili bilgiler, yeni taktikler, her şey gelecek, merak etmeyin. Ee, sonraki videoda kahraman kısmına, kahraman kısmında neler yapmanız gerektiğine, hangi kahramanın komutan olarak koyacağına vesaire bahsedeceğim. Ee, İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.